Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ise Battlefield 4'teki hitreg'inizi geliştirmeniz için yapmanız gerekenler hakkında birkaç bir şey anlatacağım. İsterseniz hemen gelin başlayalım. Sol alt taraftan komut sistemini yönetici olarak çalıştırıyoruz. Bunu çalıştırdıktan sonra hemen internetten modem arayüzünüze giriyorsunuz. Modem arayüzüne girdikten sonra hemen MTU'ya gelip bakıyorsunuz. Bakın, MTU'su 1500 olanlar bu videoyu izlemeden kapatsın. Fakat MTU'su burada 1492 yazanlar bu videoyu izlesin ve diğer arkadaşlarıyla da hemen paylaşsın. Bakın, 1492 yazanlar devam ediyoruz videoya. Bakın, 1402, 1492 yazanlar hemen geliyor. Bu komut istemeye devam ediyor. Şimdi burada ne mi yapıyoruz? Videonun linkinin altında bunu zaten paylaştım. Bu dosyayı indiriyorsunuz. BF4. Burada kod 1 yazıyor. Bakın, bütün dünyada bilgisayarların MTU'su standart çıkışı 1500'dür. Fakat bizim telekom altyapımız 1492 atamış bunu. Şimdi sizin bilgisayarınız MTU'yu kaç olarak kullanıyor? Bunu hemen öğreniyoruz. 1500 değil mi? Burada kaç yazıyor kardeşim? 1492. Burada bir çakışmazlık var değil mi? Saynak olmamış. Bakalım. Peki bu saynak olmamış hani ne gibi bir sıkıntısı var? Zaten ben Battlefield 4'te hani mermilerim çok işlemiyor. Bunun bir bağlantısı olmalı değil mi? İşte onun bağlantısını size ispat ediyorum. Ping test yapıyoruz arkadaşlar. Evet, yazılarımız çıkıyor. İşte 75 loss gördüğünüz gibi. Hani bakın kayıptasınız. Yollanılan 4, alınan 1. Müthiş bir kayıp. Şimdi bunu nasıl mı düzelteceğiz? Bakın tekrar diyorum. 1492 yazanlar. Burada 1492 yazanlar devam ediyoruz. İş bitmedi. Şimdi düzeltme kısmına geçelim mi? Bunu alıyorsunuz. Kopyala. Yapıştır. Şimdi 1500 yazan kısmı arkadaşlar 1492 yaptık mı? Yaptık. Bu kısma tırnak işaretlerini silmeyin, dikkat edin. Bu kısma ise Ethernet yazıyoruz. Ama bunu neye dayanarak mı yazıyoruz? Bakın o kısmı buraya geliyorsunuz. Şurada yazan ismi direkt buraya yazıyorsunuz, tamam mı? Burada Veli yazıyorsa buraya da Veli yazıyorsun. Anlaştık mı? Harika. 1492 ismi yazdık. Enter'a basıyoruz ve onaylandı. OK dediği zaman artık MTU'nuz 1500 değil 1492. Hemen test edelim. Hemen test edelim.
1492. 1500'den 1492 oldu. Ve buradaki sayıyla eşitiz artık. Çok güzel. Şimdi ping test. Hop. Al bunu. Yapıştır. Ah. Al bunu. Yapıştır. 72 değil artık 64 yapıyoruz. Çünkü 1500'den 1492'ye indik. 8'lik kaybı ortadan kaldırdık. O yüzden 1464 buraya yazdım. Sil. Bunu sildikten sonra Google Test. Ve işte karşınızda 0 loss, yollanılan 4, alınan 4 ve 0 paket kaybı. Bunu yaparak Battlefield 4'teki hit reg probleminizden büyük, bakın büyük bir oranda kurtulacaksınız. Bu videoyu izledikten sonra, bunu da test ettikten sonra videonun altına yorum yapın. Hani iyi yorumlarınızı bekliyorum. Şu şu işe yaradı, artık daha iyi oynayabiliyorum vesaire vesaire tarzı işinize yarayıp yaramadığını paylaşın bizimle. Bu zaten kanıtlanmış bir gerçektir. İnternetiniz artık saynak olmuştur. İşe yaramaması gibi bir sorun yoktur. Ha, şunu yapmayı unutmayın. Bu ayarları yaptıktan sonra arkadaşlar modeminize ve bilgisayarınıza reset atıyorsunuz. İşlem tamamdır.